Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımın yepyeni bir F C yirmi beş videosuna daha hoş geldiniz. Bu videomuzda dostlar tekrardan playoff maçımızı oynayacağız. beş maç. Biliyorsunuz en son dörde bir bitmişti playoff maçımız. Bu videomuzda da umuyorum beş maçımızı kazanırız. Kadromuz gördüğünüz gibi dostlar aynı. Bir değişiklik yok. Bu dizilişe döndük. Ee, flashback Cristiano Ronaldo'yu bitirdik. Bayağı bir fazla, yirmi bir tane. Gerçekten zorla bitirdim diyebilirim. Ee, bu pozisyona dizilişe geçtik dostlar. dört iki dört. Malum iki tane güçlü forvet olunca bu dizilişe geçtik. Lafı çok uzatmayacağım dostlar. Gördüğünüz gibi diğer taraflar aynı şekilde duruyor. Hızlıca dostlar ilk maçımıza geçelim. Evet dostlar, ilk maça geçtik. Bakalım rakibimiz kadro nasıl? Kendisine başarılar diliyoruz. Kadroyu inceleyelim. Casillas, Yoro, Piquet, Gullit, Maradona, Mbappe, Di Natale, Szoboszlai ile oynuyor kendisi. Size iyi seyirler dostlar. Bale, speed boost yaptık. Garethbale. Geri oynadık. Vieira. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Plase ile bitirdik. Durum bir sıfır. Tehlikeli geliyorken maalesef kötü pas. Garethbale. Gareth Bale'i gördük. Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo gidiyor. Cristiano Ronaldo bir plase daha ve iki sıfır. Cristiano Ronaldo. Şimdi Vieira gördük. Tekrar Cristiano Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo bir çalım. Cristiano Ronaldo hat-trick geliyor ilk maçta ve durum oldu üç sıfır. Rakip de quit aldı. Seri oldu bir sıfır dostlar. İki tane plase golünden sonra bu golle de dostlar hat-trick'i bulduk. bir, bir, üç sıfır kazandık, devam ediyoruz. Evet dostlar, ikinci maça girdik. Rakip kadroyu inceleyelim. Şimdiden rakibe başarılar diliyoruz. F C Barcelona. Bakalım rakibimiz kadrosu nasıl? Size iyi seyirler dostlar. Inter Miami, Casillas, Alaba, Tchouameni, Dani Olmo, Vieira, Garethbale, Cristiano Ronaldo, Maradona, McManaman ve bekte Mendy ile oynuyor. Güzel bir kadrosu var. Kendisine başarılar diliyorum. Evet, maça başladık dostlar. Ronaldo, Bellingham, Mbappe gördük. Ronaldo, Garethbale, Ronaldo'ya Cristiano Ronaldo bir sıfır. İyi gördük, Ronaldo'yu, golü bulduk. Dakika bir gol bir dedikleri bu olsa gerek. Devam ediyoruz. Nico Williams Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo. O da golü buldu. bir bir. Ronaldo. Biz Pitbulls Cristiano Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Mbappe. Kylianmbappe yerden vurduk. iki bir. Güzel gördük. Tam zamanda verdik. Golü bulduk. iki bir. Ronaldo. Mbappe gördük. Kylianmbappe. Bu sefer aşırtmayla bitiriyoruz. üç bir. Rakip kuyut mu alıyor? üç bir oldu. Rakip kuyut aldı dostlar. Ve durum oldu iki sıfır. yedi dakikadır videodayız. Bakalım videomuz belki kısa sürebilir. Seri oldu iki sıfır dostlar. Yeni maça geçiyoruz. İyi seyirler şimdiden. Evet dostlar, yeni maça girdik. Bakalım rakibimiz kadrosu nasıl? Kendisine şimdiden başarılar diliyoruz görebilirsek. Casillas, Pavard, Saliba, Thuram, Pele, Mbappe, Ibarbo, Gervinho, Zé Roberto, Gullit. Kendisi Totti'den iki tane sağlam oyuncu çekmiş. Kendisine başarılar diliyorum. Değişik hareketler rakipten. Ve golü buldu. Rakip bir sıfır. Gol sevinci yapıyor. Cristiano Ronaldo, Bellingham. Şimdi Garethbale bir boşluk. Gareth Bale'in vuruş olmadı. Bizde kaldı. Ronaldo, Ronaldo. Durum oldu iki bir. Cristiano Ronaldo. Aldık. Atak şansı. Mbappe, Mbappe. Kylianmbappe, durum oldu iki iki. Bırakmıyoruz, devam. Ibarbo. Mbappe. Ve golü yedik. Yeşilledi rakip. Reiten. Saliba. Saliba. William Saliba oldu üç üç durum. Tuhaf bir gol attık ama durum oldu üç üç. Cafu'yu gördük tekrar. Cafu. Garethbale. Ronaldo. Cristiano Ronaldo bir aşırtma ve öne geçiyoruz. dört üç. seksen beşinci dakika.
Maalesef rakip biraz bizi zorladı yani. Son dakikalarda doğru ama dört üç yapmayı bildik dostlar. Aşırtmayı atamasaydık büyük ihtimal yenilmiştik yani. Durum oldu. üç sıfır devam ediyoruz. Evet dostlar, yeni maça girdik. Rakibin kadro inceleyelim. Kendisine başarılar dileyelim şimdiden. Size de iyi seyirler. İtalya geldi. Schmeichel, Koeman, Di Marco, Saliba, Nazaret, Maradona, Zé Roberto, Thuram, Rashford, Zambrotta ile oynuyor. Kendisine başarılar diliyoruz. Yeni Di Marco'yu çıkarmış rakip. Acaba nasıl? Şimdi göreceğiz. Thuram. Bir vuruş. Casillas. Atak devam ediyor. Plase ile bitirdi Maradona bir sıfır. Şimdi Mbappe gördük. Ronaldo. Cristiano Ronaldo önümüzde kaldı. Cristiano Ronaldo. Al sana gol sevinci. Cristiano Ronaldo. Momentum sayesinde gol attık. bir bir. Gördük. Patrick Vieira. Ronaldo. Patrick Vieira. Patrick Vieira. Patrick Vieira. iki bir oldu Patrick Vieira. Tehlikeli geliyoruz Patrick Vieira. Patrick Vieira vuracakken penaltı. Saliba penaltıyı yaptı. Garethbale topun başında, Garethbale. Garethbale. üç bir oldu durum Garethbale. Ve rakip çıkıyor dostlar. üç bir bununla kazandık. Evet dostlar. Yeni maça girdik. Hepinize iyi seyirler. Rakibe de başarılar diliyoruz. Rakip dostlar kendine gol attı çıktı. beş sıfır oldu durum. Playoff'u da bitirmiş olduk böylece. Kendisine teşekkür ediyoruz. Evet dostlar, seksen artı beşimiz geliyor. Walkout yok. Mega paketimiz geliyor, satılabilir. Bunda walkout yok. seksen üç artı üçümüz geliyor. Walkout ne geliyor? seksen altı. Kimmich geldi. Paketlerimize geçiyoruz dostlar. seksen üç iki geliyor. Yine walkout yok. seksen üç son paketimize geçiyoruz. seksen beş artı satılabilir. Walkout yok. seksen beş Bruno Guimaraes geldi.
Velhasıl kelam paketlerimizi açtık, gördüğünüz gibi yine tırt şeyler çıktı. Ee, kadroda dostlar bu şekilde gayet güzel. Cristiano Ronaldo zaten incelemiştik. Plasesi olması muhteşem bir şey. on bir maçta sekiz gol atmışız. Yani bu playoff'ta bayağı bir katkısı oldu diyebilirim. Ee, çok uzatmayacağım dostlar. Yarım saattir videodayız. Playstyle'lar bu şekilde. Takım iki geldi biliyorsunuz, fut Birthday. Onu da inceleme videosunu bugün çekip yarın bir gün yayınlayacağım. Güzel de oyuncular var. Ee, takım böyle. Bu diziliş güzel dostlar. İki tane orta saha var. Biraz risk, risk, riskli bir diziliş ama oynayabildiğiniz zaman çok kaliteli ve güzel bir diziliş diyebilirim. Tabi fut Birthday'den dolayı biraz market dostlar düşüşe geçti. Bayağı bir, e, bir sürü oyuncu mesela bayağı bir düştü. beş yüz altı yüz bin düşüş yaşayan kartlar var. Bizim, benim de tabii ki zararlarımız var yani. Ama ee, nasıl diyelim, fut Birthday'den sonra yükselecektir diye umuyorum market. Evet dostlar, ee, dediğim gibi inceleme videosu vesaire çekeceğim. Hepsinin zamanı var. Video buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum dostlar. Ee, son videolarda izleyip like ve beğeni atarsanız, arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni bir videoya kadar Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Maybe I could waste some time on you.